Evet arkadaşlar, farklı bir kaynaktan periyodik cetvelle ilgili soruları çözmeye devam ediyoruz. Buna göre hangi öğrencilerin kartları hatalı doldurulmuştur? Yani bize yanlış olanı soruyor. Önce şöyle baktığımda öğrencilerle bilgiler verilmiş. Oya, periyodik sistemde yatay sıralara periyot, yatay olanlara periyot, düşey olanlara da grup denir. O zaman Oya doğru. Cevaplar da Oya olmayacak. O zaman Adana ile Bursa gitti. Devam ediyorum. Periyodik tabloda soy gazların yanında bazı ametaller vardır. Periyodik tabloda soy gazların yanında. Soy gazın yanında var mı? Düşünelim. Soy gazlar sekiz A grubunda bulunan elementlerdir. Ulaş da doğru. O zaman Ulaş'ı da eliyorum ve cevabım Ceyhan kalıyor. Periyodik tabloda bir, iki, üç, dört ile gösterilen burası bir A grubu. Bunu net bir şekilde görüyorum. Burası sekiz A grubu, yedi A grubu, altı A, beş A, dört A, üç A. Verilenlerden hangisi yanlıştır? bir numaralı element ile, yani bu ile iki numaralı elementin katman sayıları, ikisi de aynı periyotta olduğuna göre katman sayıları eşittir. iki numaralı elementin atom numarası üç numaralı elementin atom numarasından küçük müdür? Hayır. Yukarıdan aşağı doğru büyüyerek gidiyor. Cevabımız Bursa. Diğerlerini kontrol edelim. üç numaralı element beş A grubunda bulunur. üç numaralı burası. üç, dört, beş A. Bu da doğru. dört numaralı elementin periyot numarası en büyüktür. En aşağıda olduğuna göre en büyüktür. Cevabımız Bursa. Evet. Yeni sorumuz. Bu çalışma kartı seçeneklerden hangisi gibi olmalıdır? Periyodik cetvel verilmiş. Bir nolu ve iki nolu yönler. Periyodik sistem maketi yapan Mehmet makete yukarıdaki gibi yönler çizmiştir. Devam edelim. Buna göre neler olur? Atom numarası bir yönünde artar. Doğru. O zaman B gitti. D de gitti. Bakın atom numarası bir yönünde artar. İki yönünde de artar atom numarası. O da doğru. Hemen periyoda geçiyorum. Bir yönünde değişmez. Doğru. İki yönünde azalır olur mu? İki yönünde artar olacak bakın. İki tane bilgiyi okudum ve soruyu çözmüş oldum. Yeni soruma geçiyorum. Verilenlere göre X, Y, Z elementlerinin periyodik tablodaki yerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? X ile Y aynı grupta. Yani X ile Y ya böyle ya da böyle. Aynı grupta olacak. Evet, burada böyle, burada böyle, bu da böyle, bu da böyle olabilir. Z ile X aynı periyotta. Yani Z ile X ya bu şekilde olacak ya da bu şekilde olacak.
O zaman Adana gitti arkadaşlar, bakın bunu eledim. Burası doğru. Z'nin atom numarası X Y'nin atom numarasından küçük olduğu bilinmektedir. Z burada büyük. Z burada da büyük. O yüzden şıkları eleyerek doğru bilgiye net bir şekilde ulaştım arkadaşlar. Evet. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe, soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artar. Bilgiler verilmiş. Grup numarası artar, katman sayısı değişmez. Buna göre tabloda elementlerle ilgili hangileri doğrudur? M'nin atom numarası L'nin atom numarasından büyük olur mu? Hayır. Daha aşağı indikçe atom numarası büyür. O zaman üç yanlış. üç olanları eliyorum. Bakın uzun görünen bir soru ama çok kolay. L ve N'nin katman sayıları aynı periyotta olduğu için eşittir. iki mutlaka olacak. K ve L benzer kimyasal özellik. Aynı grupta olanlar benzer kimyasal özellik gösterirler. Cevabımız Ceyhan. Şekle bakıyorum. Grafiğe göre elementlerin periyodik tablodaki yerleri aşağıdakilerden hangisi gibidir? Baktığımda birinci katman ve bir bakın. Birinci periyot bir A grubu. O zaman K burada olacak. Şu gitti. Bu da gitti. Gördük mü arkadaşlar? K birinci periyot bir A grubu. N ise ikinci periyot bir A grubu. İkinci periyot bir A grubu. Hemen bakıyorum. Evet burası. Sorumuz direkt çıktı. L ise ikinci periyot iki A grubu. M ise üçüncü periyot üç A grubu. Bakın sadece grafik vermiş. Buradaki yerlerini bularak çok rahat görebiliyorum. Yeni soruma geçiyorum. Bir öğrenci fiziksel ve kimyasal değişim ünitesiyle ilgili posteri oluşturmuştur. Posterdeki örnekler incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Kaynayan suyun üzerine buhara tutulan kapakta su damlacıklarının oluşması. Yani burası nedir arkadaşlar? Yoğunlaşma değil mi? Yoğunlaşma. Bir hal değişimi. Fiziksel bir değişim. Sütün mayalanması sonucu yoğurt oluşması. Bu nedir? Kimyasal bir değişim. Sağlıklı diş fırçalanmayan dişlerin maalesef zamanla çürümesi kimyasal değişimdir. Şekle baktım, kendimce notlar aldım. Daha sonra soruma devam ediyorum. Değişimlerin hepsinde madde özelliğini kaybeder. Ne özelliği? Düşünelim. Bazı değişimlerin sonucunda madde eski haline dönebilir. Evet, kaynama olayında olduğu gibi. Değişimlerin hepsi maddenin dış yapısına meydana gelir. Hepsi kelimesi olduğu zaman dikkat edelim. Yanlış. Değişimlerin hepsi maddenin iç yapısına meydana gelir. Yanlış.
Değişimlerin hepsinde, bakın hepsi kelimesi burada da var. Madde özelliğini kaybetmez. Burada ne yaptı? Fiziksel değişim oldu arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Bazı değişimlerin sonucunda madde eski haline gelebilir. Hangisinde? Fiziksel değişimde eski haline dönebilir. Tekrar damlıyor çünkü bakın buradan buharlar. Yeni soruma geçiyorum. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Bir çocuk burada bir şeyler yapıyor. Öğrenci yaptıkları araştırmada pasta imalathanesindeki fiziksel ve kimyasal değişimin görüldüğü durumları inceliyor. Önce pastanın keki pişiriliyor. Pişirme, kimyasal. Sonra pasta kekinin aralarına sürülecek çikolata eritme. Hemen buraya yazalım. Pişirme kimyasal, eritme fiziksel. Hemen bunları yazmak zorundayım. Pastanın üzerine krema sürülmüş, fiziksel. Krema sürdük, bir şey değişmedi. En son olarak pastanın üzerine meyveler süslenmiş. Bu da fiziksel. Pasta kekinin pişirilmesi fiziksel değişimdir. Yanlış. Bakın yanına yazmasam karıştırabilirim. Çikolatanın eritilmesi, erime, kaynama, donma bunlar hal değişimi fizikseldir. Yanlış oldu bu. Pastanın üzerine süslendiğinde şekil değişikliği olmuştur. Bu şekil değişimi fizikseldir. Cevabımız doğru. Denizli'yi okuyup teyit edelim. Pastanın üzerine kremanın sürülmesi renk değişimi olmuştur. Her renk değişimi kimyasal değişim değildir. Cevap Ceyhan. Uzun görünen bir soru ama cevabı içerisinde kolay. Yeni soruma geçtim. Buna göre deneylerde gerçekleşen değişimlerle ilgili asitin üzerine metal ilave etmişim. Ne olur? Kimyasal değişim olur. Gaz çıkışı olur. Kabarcıklar oluştu diyor zaten. İkinci deneyde kağıdı parçalara ayırıyorum. Kağıdın parçalara ayrılması küçük parçalar da kağıt olduğu için fiziksel değişimdir. Yukarıda gerçekleşen değişimlere öğrencilerin verdiği örnekler. Üzümden sirke elde edilmesi kimyasal. Undan ekmek yapılması, pişiriyoruz çünkü kimyasal. Elektrik tellerinin yaz ayında sarkması fiziksel. O yüzden M ikinci olayda olacak. Bu gitti. K L'de birinci olayda olacak. Cevabımız direkt Adana olarak çıktı arkadaşlar. Bakın olaya bakıyorum. Tekrar eski haline kolay dönebiliyor mu? Yaz aylarına sarkarsa tekrar kış aylarında ne yapar? Teller gerginleşir. Bu fiziksel. Ama ekmekten tekrar un elde edebilir miyiz? Veya ekmekle un aynı madde mi? Hayır. Kimlik değişimi olmuş, kimyasal. Üzümden sirke yaptık. Peki sirkeden üzüm yapabilir miyiz? Hayır. O yüzden cevabımız Adana.
Periyodik tabloda hangi numara ile gösterilmiştir? Yanda elektron dizilimi verilen X elementi. Bakın arkadaşlar. Hemen önce neyine bakıyorum? bir, iki. bir, iki. iki tane katmanı olduğuna göre ikinci periyotta olacak. O zaman Adana gitti. Birincide iki elektron var. İkinci katmanda ise bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane var. O zaman ikinci periyot altı A grubu, cevap Denizli. Önce katman sayısına baktım. Sonra katmanlardaki elektron sayılarına bakarak soruyu net bir şekilde çözdüm. Aşağıdaki element çiftlerinden hangilerinin kimyasal özellikleri benzerlik gösterir? Kimlerin kimyasal özelliği benzerlik gösterir? Aynı grupta olan. Bunların elektron dizilişlerini yazmam lazım arkadaşlar. Lityum, lityum üç. Lityum üç. Hemen ne yapacağım? iki, bir. Potasyum on dokuz. K on dokuz. iki, sekiz ve bir yazıyorum. iki, sekiz ve bir. Bu ne oldu? İkinci periyot bir A grubu oldu. Bu da üçüncü periyot bir A grubu oldu. Dolayısıyla cevabımız Adana. İkisi aynı grupta olduğu için lityum ve potasyum elektron dizilişlerinden bakabilirim. Sodyum bir A grubunda iki, sekiz, bir. bir A. Klor yedi A grubunda arkadaşlar. Helyum sekiz A grubunda iki diye biter ama sekiz. Bu üç A grubunda tek tek bunları yazabiliriz. Berilyum iki A grubunda ikinci periyot. Bu ise altı A grubunda. Diğerlerine tek tek bakabiliriz. Lityum ve sodyum aynı grupta bulundukları için benzer kimyasal özellik gösterirler. Periyodik sistemde aynı grupta yer alan, aynı grupta yer alan elementlerden hangisinin atom numarası en büyüktür? En üstte yer alanı mı? En altta yer alanı mı? Tabii ki en altta, yani periyodik cetvelde aşağıya doğru inildikçe atom numarası arttığı için cevabımız Bursa. Evet. Buna göre X, Y, Z elementlerinin periyodik tabloda soldan sağa doğru aynı periyottalar bunlar arkadaşlar. Halojenler yedi A grubu. Soy gazlar sekiz A grubu. Alkali metallerde bir A grubu. Bu şekilde bulunacaklar. X, Z, Y. Denizli. Çok kolay. Devam ediyoruz.
Periyodik tablo ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Düşey sıralara grup, yatay sıralara ise periyot denir. Doğru. Soy gazlara yaklaştıkça metalik özellik artar. Yanlış. Çünkü soldan sağa gidildikçe ametalik özellik artar. Elementler artan atom numaralarına göre düzenlenmiştir. Doğru. Alkali metal grubu bir A'da bulunur. Az önce de söyledik. Doğru cevabımız Bursa. Periyodik çizelgede üçüncü periyot dördüncü grupta bulunan, bakın üç tane ne çizeceğim? Katman çizeceğim. bir, iki ve üç. Bu kadar kolay soruları niye seçiyor öğretmenimiz diyebilirsiniz. Öğretici olması açısından bilerek bu kolay soruları seçiyorum. iki, sekiz ve dört. Topladığımda ne yapar? iki, sekiz daha on, dört daha on dört. Burada neyi görmüş oldum? Katman dizilişini iki, sekiz, dört olarak elektron dizilişini tekrar görmüş oldum. Öğretici olması açısından bu kadar çok basit soruları seçiyorum. Devam ediyorum. Atom numarası on altı olan kükürt elementi periyodik cetvelde nerede gösterilmiştir? on altıyı iki, sekiz ve altı şeklinde açacağım. iki, sekiz ve altı. Ne oldu o zaman? bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Üçüncü periyot. O zaman Bursa gitti. Ceyhan gitti. Ve altı A grubu olarak işaretliyorum. Kaç tane çizgi varsa o kadar periyot. Sonda kaç tane element varsa o kadar A grubu. Üçüncü periyot altı A. Bir kolay soru daha çözelim. Yandaki atom modeli verilen elementin periyodik çizelgede hangi grupta yer alır? Bakın en sondakini soruyor direkt. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. En sonunda kaç elektron bulunursa o grup numarasını verir. Cevabımız Bursa oldu arkadaşlar.